Orada. Soracağım ama ben ona.
Kız niye laf dinlemiyorsun? Bulaşma şuna.
Bana bulaşan o. Hiçbir şey olmamış gibi mi davranacağım? Sonra iyice tepeme çıksın. Bana baksana sen.
Ne var?
Senin benimle derdin ne?
Ne diyor ya bu?
Dün çıkışta beni tuvalete kilitledin.
Neyin kafasını yaşıyorsun sen? Yürü git, belanı benden bulma.
Şikayet edeceğim seni. Hesabını vereceksin.
Yürü.
Manyak mısın sen be?
Seni parçalarım. Gebertirim. Sen ne yapıyorsun?
Ya dur manyak! Öldüreceğim bu kızı artık!
Parçalarım. Ne vuruyorsun sen? Parçalarım seni.
Öldüreceğim bu kızı artık!
Bırak.
Bırak! Bırak bir gel! Gerizekalı! Ece! Ya Ece!
Parçalarım.
Dur! Ya çek! Ya dur! Ne oluyor size? Ne oluyor size? Ayrılın!
İkiniz de müdürün odası hemen. Önce o başlattı.
Hala yalan söylüyor ya. Yeter! Yürüyün hadi. Yürüyün. Saatimi unuttuğumu fark edince tuvalete geri döndüm. İşte o zaman üzerime kilitlemiş kapıyı.
Ayla'nın kilitlediğini gördün mü?
Hayır ama ondan başkası yapmış olamaz. Saldırdı bana dedim ya.
Uydurup uydurup yazıyor hocam.
Hatta Volkan da görmüş.
Neyi, seni kilitlediğini mi?
Hayır. Ben içeri girdikten hemen sonra Ayla ile Sibel çıkmışlar okuldan. En son onlar çıkmış yani.
Öyle mi Volkan?
Ya en son onlar mı vardı okulda? Bilemem. Ben defterimi sınıfta unutmuştum. Bakayım diye döndüm. Tuvaletten gelen sesi duyunca da gidip çıkardım Ece'yi.
Niye kıvırıyorsun şimdi? Sen demedin mi gelmeyince merak ettim ondan geldim diye. Ayla yapmıştır demedin mi?
Yeter! Bu tatsızlık bir daha tekrarlanırsa ikinize birden uzaklaştırma veririm ona göre. Volkan, sen de kapıya verdiğin hasarı karşılayacaksın.
Sorun değil hocam.
Çıkabilirsiniz.
Bu kız iki seferdir durduk yerde bana saldırıyor. Siz ona uyarı bile vermiyorsunuz.
Şimdi uyardım ya.
İkimizi uyardınız. Benim burada hiçbir kusurum yok.
Ece, daha geleli kaç gün oldu olaylarla anılıyor adın. Uyum sorunu yaşaman normal. Notların da gayet güzel. Benden sana tavsiye, derslerine odaklan.
Ece! Ece! Dursana! Ece!
Delikanlılık öyle maço tavırlarla, küstah poz kesmelerle olmuyor. Gördüm içeride ne kadar delikanlı olduğunu.
Atar yapmadan önce bir dinle istersen.
Neyi dinleyeyim? Resmen dansöz gibi kıvırdın.
Kızım sen ne kadar önyargılısın ya.
Ne önyargısı? Kıvırmadın mı?
Evet kıvırdım. Çünkü aile bir ceza daha alsaydı okuldan atılabilirdi.
Nasıl yani?
Ya bak kız çok zor zamanlar geçiriyor. Babası alkolik. Beş para etmez adamın teki. Bu sene başında öldü. Abisi adam yaralamaktan içeride. Annesi temizliğe gidip tam dört çocuğa bakıyor. Anlıyor musun? Aile bu sene iyice dağıttı. İki ihtarı var. Bir ceza daha aldı mı atılır.
Peki ben ne yapayım? Bu bana saldırma hakkını vermez ki ona.
Ya tabii ki vermez. Ama atılırsa kızın hayatı yekten kayar. Anlıyor musun? Şurada birkaç ay kalmış. Mezun olursa bir iş falan bulur belki. Anlıyor musun? Yoksa senden önce ben çekerdim onun ipini.
Neyse. Ama bak bir daha kıvırırsan selam bile verme bana.
Tamam sen ne dersen o.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.